Gülşehir istikameti kar yağışı devam ediyor. Zemin kar tutmaya başlamış. Şu an için bir olumsuzluk bulunmuyor. Hacı Bektaş istikametine seyir halinde kontrolde bulunuyorum.
5960 Kayseri Kırşehir istikameti Köşektaş'ta İlicek arası kar yoğunluğunu burada artırmış durumda. Zemin yer yer karla kaplanmaya başladı. Yolda kalan araç yok. Kontrollerimiz Kırşehir yönüne doğru devam ediyor.
Kapaklı Bölge Trafik 5958 kod nolu ekip olarak Kırşehir Kayseri istikameti Çallıgedik mevkinde bulunuyoruz. Kar yağışı devam ediyor. Zemin ıslak, asfalt görünümlü. Yolda kalan araç ve herhangi bir olumsuzluk yok.
5960 Kayseri Kırşehir istikameti İlicek mevki kar yağışı yoğun bir şekilde devam ediyor. Zemin karla kaplanmaya başladı. Yolda kalan araç yok. Herhangi bir olumsuzluk yok. Kontrollerimiz devam ediyor.
Nevşehir Aksaray yolu Aksaray istikameti kar yağışı devam etmekte. Asfalt tamamen karla kaplı. Yolda kalan çekici için seyir halinde devam ediyoruz.
Nevşehir Niğde yolu Niğde istikameti kar yağışı mevcut. Zemin asfalt görünümlü, herhangi bir olumsuzluk yok.
Kayseri yolu hava kar yağışlı, zemin yer asfalt görünümlü, yol trafiğe açık, yolda kalan aracımız yok. Herhangi bir olumsuz durum.